Mersin sabahından size merhaba diyoruz. Yağmurlu bir Mersin sabahı. Artık Mersin'de hava soğudu. Gördüğünüz gibi kazaklarımızı giydik. Bugün neden bahsedeceğiz? Bugün gebelikteki ilişkiden bahsedeceğiz. Gebelikte ilişkinin bir zararı var mı? Daha da önemlisi erkeğin vajinaya boşalmasına bir zarar var mı? Şimdi biliyorsunuz ki bebek içeride yerleştiği zamanlar etrafını saran bir zar ve bu zarla bebeğin arasında bir sıvı mevcuttur. Artı rahim dediğimiz bir organın içerisinde bebek büyümekte. Rahim çok koruyucu, çok kalın, çok yani ulaşılması zor bir organ aslında. İçindekini gerçekten çok iyi muhafaza eden, ben bazen şeye benzetiyorum, motorcuların kafasındaki o kasklara benzetiyorum. Gerçekten o kask kadar bebeği koruyan bir kılıftır. Dolayısıyla ilişkinin bebeğe hiçbir zararı yoktur. Peki erkeğin semenin vajinaya bırakılmasında bir zarar var mıdır? Hayır, onda da bir zarar yoktur. Çünkü bu zar gerçekten sağlam bir zar olup bu zara ulaşabilmesi, hani sizin için mantıken düşündüğünüz zamanlar vajinaya penis giriyor, hani bebek de orada çok yakın mesafeler gibi düşünebiliyorsunuz. Ama normalde rahim ağzı dediğimiz bir yapı mevcut orada ve rahim ağzının yaklaşık uzunluğu 4-5 santim kadar bir uzunluk ve bu bir zırh gibi sağlam bir dokudur. Yani kapalıdır bu. Penis ne kadar vajinaya ne kadar ilişkiye girse bile etkilememektedir. Ama bazı istisnalar var. Bunun için biz özellikle gebelerimize diyoruz ki doktorunuza muhakkak bu konuyu konuşun. Mesela ilk 3 ayda gebelikte özellikle ilişkiyi yasaklıyoruz. Ha, ilişki bir düşük yaptığı için değil, böyle bir çalışma yok. Ama hani ilişkiden sonra bir kanama olunca işte çiftler biraz ilişkiye girdik ondan mı oldu diye tedirgin oluyorlar. Onu engellemek için ilk 3 ayı engelliyoruz. Son aylarda özellikle ilişkiyi çok çok istiyoruz. İlk 3 aydan sonra bizim ikinci trimester dediğimiz, yani 3. aydan sonra doğuma kadar ilişki yapılabilir. Ama bazı durumlarda biz bunu yasaklıyoruz. Onlar ayrı konular, bugünün konusu değil. Demek ki bugünün konusunda nedir? İlişkiye girmek veyahut erkeğin vajinanın içerisine boşalmasına bebeğe herhangi bir zarar yoktur ve ikinci bir gebelik gebeliğin üstünde oluşmamaktadır. Bu fizyolojik olarak mümkünatı olan bir şey değildir. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyoruz.